Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Warlord Britannia'nın yeni bir sezonuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi oyuna en son süvariler eklenmiş. Zaten burada da yazıyor. Şimdi bu oyunun müze kısmı var. Müzede yeni eklenen şeyleri koyuyorlar, ekliyorlar oraya. Önce bir girip müzeye bakalım, sonra yeni bir save açıp devam ederiz. Bakalım bir. Şimdi bunlar falan vardı zaten. Bunlar askeri birliklerimiz. Bunları geç. Aha süvar. <laughs> Oğlum şu atın arasında bir bacağı olsaydı bari. Boşluk bıraksaydınız. Bu ne lan? Neyse atlar fena değil gibi ya. Bu kim bu? Tabi oyun Türkçe dil desteği yok. Biz kendimiz de binebiliyoruzdur inşallah ata. Ee, bu aletler zaten vardı. Tamam, bunlar şey aletleri. Oo, düşmanlarda da su var. Oo, savaş arabası var. Bizde yok mu oğlum? Biz gariban mıyız? Bizde niye savaş arabası yok? Galyalılar savaş arabası kullanıyor. Biz kullanamıyoruz mu? Savaş arabası vallahi merak ettim. Savaşta nasıl olacak acaba? Bunlara okçular falan filan onlar vardı. Bak bu eleman var mıydı? Bu da vardı. Bu da vardı. Tamam, yeni eklenen bir tek süvari var. Oyun içinde başka ekstra bir şeyler ekledilerse onu bilmiyorum. Neyse yeni bir save açıp başlayalım bakalım. Ne oluyor lan? Ulan komple oyundan çıktım sandım. Campaign'den yüzde on üç. Sen bunu sil aga. Eski zaten bu. Yeni bir tane açalım. Bundan sonra başka daha ne güncelleme gelecek bilmiyorum. Oyun bitmiş de olabilir bu arada. Bunların bir Steam'de şeyi paylaşmışlardı, yol haritasını, şeyi. Ne güncellemeler geleceğini falan. Oraya bakmadım. Süvari ilerlerde, süvariden sonra galiba bir iki bir şey daha eklenecekti. Sonra bitiyordu diye hatırlıyorum. Ya da en son süvari vardı. Ben bu oyunu ilk oynadığım zamanlarda okçu falan bile yoktu zaten. Şimdi hocam bir saniye, ben bir oyunu hatırlamıyorum. Bir saniye şimdi. Bizim adamlar burada. Elemanlar melemanlar. Ee, hoş bulduk canım. Sen beni bir dur. Şimdi I değil, tab mıydı envanter? Heh, tab'dan envanteri açtık. Envanterden şeyimiz var. Yediğimiz içtiğimiz harita. Oo, bak haritayı güzel şey yapmışlar, güncellemişler. Daha güzel gözüküyor. Baya güzel gözüküyor. Ormanlar falan da belli. Önceden dümdüz font vardı bir tane altta. Öyle şey yapılıyordu. Şimdi dibimizde bir köy var. Ben gidip direkt şu anki askerlerimle köye mi dalsam ya da şöyle yapalım. Şimdilik buraya bir yerleşeyim. Şimdi üçten şu bayrağı şuraya dikeceğiz. Bizim adamların çadır madırı yok anladığım kadarıyla. Beyler bir şey söyleyeceğim. Sizi nasıl sabitliyordum ben ya? Oğlum siz bir şöyle bir heh. Bekleyin orada. Şimdi bunu R ile mi çeviriyorduk? Dur, R değil, bekle. Sağ klik mi? Yok. Mouse'un tekeri. Mouse'un tekeriyle yapı değişiyor.
Q E miydi? Heh, Q E ile. Abi şöyle bir şimdilik idareten. Bir dip dibe mi soksam diyeceğim de arada hafif boşluk bırakabilirim şöyle. üç tane çadır yeter ya. Oğlum ben buraya iki tane soktum galiba çadır. Tamam, bir tanesini kaldırdık. üç tane çadır atın. Tamam mı? Ondan sonra başka ne vardı? Şu büyük şey çadırından var. Officer çadırı bu. Hadi bundan da atayım bir tane şöyle. Şimdi B'ydi galiba. Heh, şuradan depolama alanlarından şöyle iki tane kutu at. Bir de fıçı vardı. Şöyle şimdilik üç tane de fıçı atın. Başka ne var? Dekorasyonu boş ver. Defansı boş ver. Outpost. Ha bu şey. Onu boş ver. Duvarlık bir işimiz yok. Tamam. Bu işimiz bitti. Şimdi şuradan ee, Lejyon'dan askerlerimiz, lejyonumuz bu. Bunları buradan nasıl ayarlıyorduk lan? Dur, orduyu dağıtacağız. Heh. Şimdi şuradan bir işçi lazım bana biraz beyler. Niye arttıramıyorum? Tamam, şuradan bir adam indirdik biraz. Şunları da işçiye bastım. beş tane işçi. Gidin bir çalışın oğlum da. Gerçi dur, önce bunlara şey yapmam lazım. Şu ağacı kesin falan filan deyip. Gerçi odun var mı? Odun var. Biraz malzememiz var tabi de. Şöyle yapalım. Şöyleydi galiba. Evet. Şunları bir toplayın. Buralardan odun modun çıkartın. Biraz şey yapsınlar böyle. Atı nasıl alıyoruz lan acaba? Bizim karakter de ata binebiliyordur. Atı ekledilerse. Diye varsayıyorum. Tamam, bunları ayarlayın. Oo, mızrak eklenmiş. At sırtında kullanmak için muhtemelen. Önceden mızrak yoktu. Ne oldu, bizim çadırlar yapıldı. Adamlar geziyor. Bir tane eşeğimiz var. Ben buna binebiliyor muyum lan? Eşeğe binelim şimdilik. Binemiyoruz. Dur bakayım, atla alakalı bir şey var mı? Gerçi burası ordunun kısmı. Köyden möyden mi çıkıyor acaba? At nasıl çıkıyor ya? Bunlar şey, atlar ve şeyler diyor bak, katırlar diyor. Eşek değilmiş bu, katırmış. Günlük yiyecek erzak tüketiyoruz sürekli. Şimdi şöyle yapacağız beyler. Ağaçları kestiyseniz on iki paramız var. Ben biraz asker almam lazım. Nereden alıyorduk onu? Lejyondan mı? Heh, şuradan asker basacağız. Şimdi biraz okçu mokçu mu bassam? Bu ne? Mantut. Tamam, bu şey bizim, bu süvari bu. Bu ne? Bu da süvari. Bu şeyci bizim. Kuşatma aletini kullanacak elemanlar. Bu şey. Şu okçu olması lazım.
Ne oldu lan? Daha fazla çadır yap diyor. Yaparız. İstediğin çadır olsun. İki çadır daha atın bakayım. Çadırın tanesi kaç kişilik şey yapıyordu ya? Oğlum çadırları da yapın. İşçiler. İşçiler şu an ağaç kesiyor. on kişi bir tane ağaç kesiyorlar bak. Kesin kesin. Ağaç önemli. İki çadır daha çakılsın. Şimdilik buraya çok yerleşmiyorum. Buradan direkt gideceğiz zaten. Ben şuradan direkt gidip şimdi köyü alacağım. Gerçi önce köyü alalım, ondan sonra şey yaparız. Oo bak koyunlar moyunlar çıkmış. Bunlar yoktu. Koyun falan eklenmiş. Ne işe yarıyor acaba koyunlar? Erzaktır muhtemelen. Kesiyordur, etmet geliyordur, bir şey oluyordur. Tabii çadırımızı yaptık. Ne oldu? Officer tamam. Şey şimdi. Ekip. Bizim adamlar ağaç kesmeye mi gidiyor tekrar? Yo. Tamam, bir şey yapmıyorlar. Şöyle yapıyoruz. Hemen geri dağılın. Orduya geçin. Bir toplayayım bakayım orduyu. İlk köyümüze bir saldıralım. Gel bakayım benimle. Sabit durma. Gel gel beni takip et gel. Toplan bakayım, burada dur. Şimdi sizden birini geliştirebiliyor muyuz acaba? Sen yerine geçsene oğlum. Adamlarımızın zırhını falan geliştirebiliyorduk, hatırlıyorum. Şimdilik zırhlarını geliştirmem de. Şimdi dört numarayla mı yapıyorduk? Heh. Speak left mouse button. Heh, buradan zırhını değiştirebiliyoruz. Seni bir terfi ettireyim ben. Bir daha terfi ettirelim. Bir daha terfi ettirelim. Onun için şey yapman lazım. Tamam. Sen gel. Parayı bitirdik, evet. Daha fazla adam alabiliyor muyum? Bir kişi alabildim. Hemen dağıttık orduyu. Geri topladık. Beni bir takip edin. Marş vaziyetindesiniz. İlk köyümüze gidiyoruz. Şurası. İlk köyümüze dalacağız. Hadi bakalım. Atımız olsa daha iyi olurdu tabi de. Bayrağı da bir kaldır. H'den askerlere şey attırabiliyoruz. Neyse basmayayım şimdi, fırlatırlar falan. on altı adamımız var. Bir tane officer'ımız var. Gelin bakayım. Komutanınızı koruyun ha. O adama çok para harcadım. Ölmesin. Şimdi oyunu hiç bilmeyenler için biz Romalıyız. Roma ordusuyuz. Galya topraklarına, Britanya'ya geldik. Galyalılarla savaşıp burayı ele geçirmeye çalışıyoruz kısacası.
Aa, M'ye şey eklemişler. Süvari saldır şey yap falan. M'ye ayrı eklemişler onu. Neyse. Taptan şimdi şu köyü alacağız. Gücü yirmiymiş buranın. Burayı direkt yamulturuz biz. Beyler. Savaş pozisyonu üç ney? Tamam, bu pozisyon iyi. Gelin ben de böyle. Ben bir yayımı alayım. Toplam toplam toplam. Bunlarda ok çoktur herhalde ya. Oo var. Sıkıyor hemen. Ağzıma ok yemeyeyim. Nasıl vuramadım lan onu ben? Beyler saldırın. Saldır. Oğlum nasıl bir yirmi güç burası anasını satayım. Bizim adamları vurabiliyor muydum hatırlamıyorum. O yüzden biraz şey yapmaya çalışıyorum. Boşa gitti o. Kes kes, okçuları da kes. Peki ben mızrağı at sırtında olmasam da kullanabiliyor muyum? Dur bakayım. Oo, kullanabiliyor muyum? Bununla da uzaktan vururum kesin. Baksana taburdan vuruyorum. Güzel. Mızrak güzelmiş. İyi lan iyi. Ben mızrakla keserim ki hepsini. Ölen yok değil mi lan bizden? Hemen ölmeyin ha. Kim kaldı? Birileri daha var. Bir kişi kalmış şurada. Hah. Şimdi burada şöyle bir şey var. Buradan alacağımız loot'u seçiyoruz. Bak. Loot alabiliyoruz sadece. Loot alırsak ee, yedi gold veriyor. iki yüz elli silver, on beş yemek, on beş erzak veriyor. Popülasyonu öldürebiliyoruz. Bir de buradan şey alabiliyoruz. Vergi gibi düşünün. Çeyrek vergi alırsak kırk beş şey veriyor bize. Silver veriyor günlük. Yarım alırsak doksan, full alırsak da yüz seksen ama bunlar huzursuzluğu arttıran şeyler. Ben o yüzden çeyrek alacağım şimdilik, yeter. Loot'unu bir alalım. Çeyrekle loot'unu al, şeyini alalım buranın. Yemeğe ihtiyacımız var mı? Yemek de alabiliriz gerçi. Günlük yedi yemek verecek. Bunu yarıma çekersem ne oluyor? on beş veriyor. Tamam, bunlar erzak vermiyor. yediye çektim. Kabul et dedik. Beyler sakin olun. Saldırıya durdur. Ölenimiz yok galiba. Beni takip et. Marş vaziyetine geç. Gel benimle. Köyümüzü aldık. Şimdi ben kampı getirip buraya taşı... Ama bu köylülerin koyunu herhalde. Şimdi bir lokal huzursuzluk, bir de global huzursuzluk var. Bunları da şurada çıkan yeşil şunlar soylular. Soyluları indirerek bu huzursuzluğu da düşürebiliyoruz. Huzursuzluk da biz gidip bir yere saldırdıkça, şey yaptıkça huzursuzluk artıyor.
Beyler bir kampımıza geri dönelim. Gelin benimle. Bak bizim elemanlar gidiyor. Eşekle gidip oradan şey alacak, bizim erzakları falan taşıyorlar işte. Ben daha fazla adam alabiliyor muyum şu an? Alamıyorum. Ne diyor? Ha, çok uzaksın diyor base'e. Tamam. Bir base'e gidelim de. Bizim adamlar gelir ger gerçi ya. Şu an marş vaziyetindeler. Dur bakayım alabiliyor muyum? Ne diyor? Officer lazım önce. Tamam. Parayı şey yaptık zaten. Beyler burada bir durun. Şimdi officer hemen şuradan şöyle, bu arada bak orduyu da, gerçi önce officer yapayım da ondan sonra. Orduyu dağıtıp toplayınca askerler iyileşiyor. Ulan iyi kurtulmuşsun ha. Kalkanına saplanmış ok. Ama bu kafaya yemiş. Ne oluyor lan komutan, kıpraşma. Bunu hemen geliştirdik. Bunu da geliştirdik. Bunlar için belli bir seviye şey yapması lazım bunların. Başka para kaldı mı? Parayı bitirdik gene. İki tane daha elemanımız oldu. Hemen iki kişi basabildik. Lejyon zaten kaç kişilik boşluk kaldı ki lejyonda? İki kişilik boşluk kaldı. Bu komutanları tamamlayınca yeni lejyon açılıyor direkt. Askerler yeni lejyona şey yapıyor. Hemen bir dağılın, tekrar toplanın. Bak benim oklarım falan da yenilendi komple. Askerler de şey olmuş oldu. Şimdi buradaki olay şu: kamp yerimizi sürekli taşımamız lazım. Oyunun temel mantığı o. Kamp yerimizi taşıyarak ilerlememiz lazım sürekli. Şimdi ben şuraya bir yere götüreceğim kampı. Sonra bu iki köye saldırırız. Bunların gücü otuz beşmiş. Bunların on. Bunlar bayağı güçsüz. Şu ikisini arka arkaya da kesebiliriz. Tabi huzursuzluğa dikkat etmek lazım. Huzursuzluk artınca ne oluyor derseniz köylüler toplanıp bize raid'e geliyor. Bizim kampı basıyorlar. Ne oluyor oğlum size? Sakin olun lan. Şimdi kampı buradan nasıl toplayacak? Şey yapacaktık. Dur bakayım kamptan. Şununla mı topluyorduk kampı? Ne diyor? Ha, orduyu dağıtacaksın önce ondan sonra diyor. Tamam dağıtalım orduyu. Lejyondan. Orduyu dağıttım. Kampı toplayın oğlum. Heh, kampı topladık. Şimdi herkes düşsün peşime. O diğer köye gideceğiz. Şimdi kampı buradan aldık. Direkt oraya aynı şekilde kuracağız kampı. Takip ediyorsunuz değil mi lan beni? Gelin. Tabii bizim eşekler bizim kamp yerine gidiyor galiba da biz kamp yerini değiştireceğiz şimdi.
Oo, burası bir huzursuz oldu yalnız. Bizden kaynaklı muhtemelen. Şu alttaki renk de huzursuzluğunu belirtiyor. Bu kırmızı olursa sıkıntı. Bizim ordu yakın olursa o zaman da huzursuzluk veriyoruz. Öyle bir sıkıntımız da var. Yani köye yakın olduğumuz zaman köye, köyün dibine gidip ordu şey yaparsak, kampı kurarsak o zaman da huzursuz oluyorlar. Bizim adamlar tam bana yetişiyor. Ben direkt koşuyorum ya. Yalnız ben koşarak bu kadar hızlıysam atla bayağı hızlı gitmem lazım. Uçmam lazım benim atla. Neyse, süvari falan eklenmesi güzel olmuş. Taktik falan da yapılır. Normalde düz saldırıyoruz çünkü. Okçular falan var. Kuşatma silahları, balistalar, malistalar var. Düşmanda da savaş arabaları var gerçi. Şimdi ormana biraz yakın kurulacağım ki odun modun lazım olursa toplayalım diye. Bak burası güzel gibi. Bakayım. Burası gayet okey. Burası biraz huzursuz tabii şeyden dolayı. Aldığım vergilerin de şey vardır illaki. Lokal huzursuzluk yüksek bak biraz. Neyse, sıkıntı çıkmaz herhalde şimdilik. Şimdi beyler. Kampı tekrar buraya kuruyoruz. Ha bak aynı şekilde şimdi kampı kuracak bizim adamlar. Gerçi işçi yapmak gerekiyor muydu? Gerekiyor. Orduyu dağıt. Şuradan hepiniz bir işçi olun çabuk. Hızlıca bitirin şuraları. Komutanlar işçi olmuyor tabii artık. Komutanlar şey yapmıyor. Amelelik yapmıyorlar artık. Şuradan ağaç toplayın biraz da hazır gelmişken. Odun lazım olur çünkü yapacağımız bütün yapılar için odun lazım. Ben şimdi buraya birazcık daha depo çadır madır bir şeyler de yaptıracağım. Depodan şöyle iki tane daha şey. İki tane de fıçı. Ha bir de bu var. Bu testi ne lan? Neyse abi koyalım bundan da birkaç tane. Bu var. Oo, yeni şeyler eklenmiş oğlum. Ben bunları hatırlamıyorum. Bunlar yoktu. Neyse hepsinden koyalım. Ne depolanıyor bunlar da bilmiyorum ama. İlla ki bunlar da bir işe yarıyordur. O anasının gözüymüş lan. Sadece şekil olsun diye mi eklediler acaba? Boşuna mı yaptırıyoruz ya? <laughs> Oğlum bitmiyor yalnız ha. Hayvan gibi depolama. Heh, bitti sonunda. Bu sonmuş, tamam. Hayır, bu kadar şeyi ne depolayacağız acaba buraya? Eşek gibi depolama alanı yaptım ben. Hayvan gibi. Beyler o zaman boş durmayın da hazır buradayken bol bol ağaç kesin şuradan. Odunu biriktirelim. Sonra ileride belki ağaç olmayan bir yere yerleşirsek sıkıntı çıkmasın. Aa, V I P konvoy oluşmuş. Şimdi bu konvoylar da şeyler bayağı bildiğiniz kervan gibi düşün. Bunları gidip yağmalayabiliyoruz. Bunlardan da çok sağlam paralar çıkıyor. Bak on yedi gold, beş yüz dört silver var. yirmi yemek, otuz da şey var. Ee, nedir onun adı? Erzak.
Hadi bakalım beyler. Buraları bir temizleyin komple. Şimdi biraz daha çadır yaptırayım ben. Başka çadır var mı? Yok, çadır yok. üç tane daha çadır yapalım. Dursun. Böyle tek sıra haline koyduk. İleride böyle döneceğim etrafını. Lootlar ortada kalacak. Çünkü bunlara dedim ya bize saldırmaya geliyorlar diye. Bizim loot'u alabiliyorlar. O yüzden loot'un etrafını full çadırla çekerim. Çadırların arkasına da duvar atarız ileride. Bu arada kuleler falan filan var. Dikenli tuzaklar var. Bir sürü şey var yapılabilen. Bak buranın huzursuzluğu artıyor. Bizden kaynaklı. Şu an alamıyoruz. Officer lazım. Paramız yok. Bu arada bu aldığımız vergiler falan da günlük olarak gelecek. Günlük on iki altın gelecek. Ee, kırk beşte şey geliyor. Silver geliyor. Ama silver eksi altmış bir gidiyor askerlerden dolayı. Bizim hemen gidip köy ele geçirmemiz lazım. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen lejyonumuzu tekrar topluyoruz. Gidiyoruz, o iki köye arka arkaya dalar mıyız? Dalabiliriz belki. Belli olmaz. Ekip gel benimle. Şuradaki köye bir dalayım da sonrakine bakarız. Şu yolun ilerisindeki huzursuz oluyordu yukarıdaki. Buradakinde bir şey yok da, doğru muyum? Evet. Biz önce şurayı bir alalım. Bu arada abone değilseniz abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Toplan toplan gel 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 gel. Beyler. Hemen şuradan bir savaş pozisyonu al. Atları falan var oğlum bunlar. Kalkan duvar, kalkan duvar. Gel benimle, gel benimle, kalkan duvar gel. Çok fena ok atıyorlar. Onun avradını. Saldır. Hadi bakayım aslanlarım. Süvari bana geliyor. Ağzına tükürürüm senin. Mızrağım var ki. Mızrağı takarım ki sana. Atını öldürebiliyor muyum acaba? Bak bunlar da zırhlı herifler. Oğlum bu köy sağlammış ha. Atları falan var. Bizim yok lan daha atımız. O atlıyı kesin. Ulan iki tane atlı var bir de. Bizim adamlar ölüyor. Dayanın aslanlar. Lejyonerler dayan.
Çok adam kaybettik. Çok adam kaybettik. Neyse bu köyü sağlam bir haraca bağlayacağım ben. Orası belli oldu. Bayağı bir adamımız öldü çünkü. Daha atlar geziyor hala. Onun. Lan arada kaldım dur. Ağzına tükürdüğüm. Atını kesince adam da ölüyor galiba ya. Komutanlar ölmesin de. Diğerleri şu an çok şey değil. Önemli değil. Bizim adamları araya almışlar bak. Tamam bittiler bittiler. Kestik kestik. Tamam bir şey kalmadı. Bir şey kalmadı. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Puşt. Bu da gitti. Bitti mi? Bir tane kalmış. Tamam mı? Anasını satayım. Bütün adamlarım öldü ki zaten. Beyler bir sakin olun. Abi. Komple burayı lootluyorsun. Popülasyonu eksiltmeye gerek yok. Çeyrek alırsak iki şey verecek buradan. Sen bana bir de buradan çeyrek de şey ver. kırk bir diyor huzursuzluk. Bir şey olmaz. Lootla burayı. Ekip. Yürüyün gidiyoruz. Geriye kalanlar artık kim kaldıysa geriye. <clears throat> Hemen marş vaziyeti alın. Devam edelim. Çok adamımız da kalmadı harbiden. Hemen geri dönelim. Bir kendimize gelelim. Burası da şimdi huzursuz olacak. Yapacak bir şey yok. Ananı satayım. Lan bizim oradan konvoy geçiyor. Bizim base'e saldırmasın çakallar. Beyler koşun. Koş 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 koş. Yayı ver bakayım bana. Şuradan meşaleleri de çıkarın. Dur meşaleyi nasıl çıkarıyorduk lan? C'den he. Koşun. Koş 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 koş. Bizim kamp yerinde herifler ya. Dalmayacaklar galiba ama. Emin olamadım şu an. Bizim loot'u mutu götürmesinler de. Bizim kamp burada dur, daha gelememişler. Beyler gelin benimle. Geldiniz mi? Gel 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 gel. Beyler. Saldır. Konvoya saldırın. Lan bunlar köylüymüş ya. Kendi köylülerimi öldürdüm galiba az önce. Evet lootladık. dört yemek altı şey çıktı da. Bu galiba bizim köye mi gidiyordu? Gerçi yok lan, bunlar şey konvoyları doğru. Asıl bak şu V I P konvoyda on yedi gold beş yüz silver var. Şunu bir yağmalasak mı? Ekip gel benimle. Gelin oğlum benimle. Neyse onu da sonra yağmalarız ya. Yeter, yirmi beş dakika olmuş. Bu arada oyun güzel. Süvariler falan bir çeşitlilik katmış gibi bakacağız. Göreceğiz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.